Bir daha karşıma böyle çıkma. Çıkacağım. Süreyya Hatun nerededir? Haçlılar esir düşmüş. Kadının mahremini açtım. Aldım işte namusunu. Gabriel.
Eğer orduların geri çekilmezse Süreyya'nın cesedini kucağına...
Alçaksınız!
Bu fetih olmaya.
Süreyya zindandan kaçmış.
Selahattin.
Süreyya. Kazanacağımız bu zafer tüm İslam yurtlarında güneş gibi doğacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi ilginç bir bölümün ardından sona erdi ve Karategin herkesi ters köşe yaptı. Açıkçası Selahaddin'i kurtarmasını anladım ama kılık değiştirerek yaralı bir adamı neden o kadar uzağa götürdüğünü çözemedim. Yani kendi obasına götürmek ya da Şam'a götürmek varken, neyse bir dahaki bölüm bunun nedenini de öğreniriz. Yeni bölümde yine büyük olaylar olacak gibi. Peki Süreyya ölecek mi? Askalan fethi artık gerçekleşecek mi? Süreyya Hatun onur kırıcı bir takım işkencelere maruz kaldıktan sonra Sofya'nın sayesinde kılık değiştirerek Askalan'dan kaçtı fakat tam Selahaddin'e kavuşacakken ok darbesi aldı. Selahaddin onu şifahaneye yetiştirecek ve Süreyya Hatun kurtulacak. Daha Selahaddin ile Süreyya'nın düğünü var. Ölmesi için çok erken. Askalan fethi her seferinde çıkan aksilikler neticesinde erteleniyor. Büyük ihtimal ile artık bu son ertelenmeydi ve bu bölüm fethi olmaz ama kale tamamen kuşatma altına alınır. Birkaç bölüm içinde de fetih gerçekleşir.